Merhaba sevgili Kartal çocuklar. Ben Cumhuriyet 2 Kreşi'nden Özgür Öğretmen. Bu haftaki uzaktan eğitim dersimizde sizlerle ilkbahar mevsimi ve doğadaki değişiklikler hakkında sohbet edelim. İlkbahar mevsimi, kış mevsimi ve yaz mevsiminin arasında bulunur. Mart, Nisan ve Mayıs aylarından oluşur. İlkbahar mevsiminde havalar biraz daha ısınmaya başlar. Güneş biraz daha çok görünür. Biz de kışınki giydiğimiz kalın kıyafetlerin yerine ilkbahar mevsiminde biraz daha ince, mevsime daha uygun kıyafetler giyeriz. Doğada da ilkbahar mevsiminde değişiklikler olur. Ağaçlar mesela kışın kuruyup yapraklarını döken ağaçlar ilkbahar mevsiminde tekrar yemyeşil yapraklarını açarlar, çiçeklerini açarlar. Toprakta da çiçekler ve yeşil bitkiler tekrar canlanmaya başlar. Şimdi sizlerle güzel bir uçurtma şiiriyle devam edelim. Uçurtma, bir uçurtma yapsak, bulutlar arasında kaybolsa, sevgimizi, umutlarımızı uçurtmaya taksak, yeryüzüne hiç inmese, güneşle sevgimiz ısınsa, umutlarımız mavi mavi gülse. Bu güzel uçurtma şiirinin ardından isterseniz uçurtma sanat etkinliğimizle devam edelim. Uçurtma etkinliğimiz için renkli fon kartonu, kurdale, makas, yapıştırıcı ve süslemek için de artık materyaller lazım. Çocuklar, uçurtma etkinliğimizi yapmak için kartonumuzu anne babalarımızın yardımıyla eşkenar dikdörtgen şeklinde kesiyoruz. Bu elimde gördüğünüz eşkenar dörtgen ve bununla şimdi uçurtmamızı yapmaya başlayacağız. Ben uçurtmamı öncelikle süslemesini yapıyorum. Yapıştırıcımla daha önceden hazırladığım kalplerimi, çiçeklerimi uçurtmama yapıştırıyorum. Bir tane daha yapıştırıyorum. Bir tane de bu güzel kelebeğimden yapıştırıyorum. Sonrasında uçurtmamızın kuyruğunu yapmak için kurdalemizi de uçurtmamıza yapıştırıyoruz. Ve onu da kelebeklerle süslüyoruz. Bu şekilde yapıştırıyoruz çocuklar.
İşte uçurtmamız bu şekilde hazır. Siz de evde anne babanızın yardımıyla daha farklı materyaller de kullanarak, örneğin kurdele yerine rafya veya kalın ip de kullanarak veya üstüne resimler de yaparak uçurtmanızı süsleyip odanızda güzel bir duvara asabilirsiniz. Çocuklar, bugünkü uzaktan eğitim dersimiz burada sona eriyor. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Evde kalın, sevgiyle kalın. Hoşça kalın.